Galatasaray'da bir başıbozukluk var. Yani puan farkı açıldı, biraz rahatlamışlar ama Galatasaray takımının içinde bir başıbozukluk var hocam. Hiç hesapta olmayan bir şekilde böyle giderlerse şampiyonluğu verebilirler ha. Hani ben olur diyordum fakat bir başıbozukluk var. Yani teknik adam futbolcular arasında da sorun var. Net. Net. Futbolcular, teknik adam, yönetim arasında da bir şeyler var. Bak, hep birlik beraberlik mesajı veriyorsa birisi mutlak birlik beraberlik yoktur hocam. Ben teknik direktörün arkasındayım diyorsa sakatlık vardır. Bir defa benim yanıma geleceksin, arkama geçmeyeceksin Allah muhafaza. Bir sakatlık vardır. Galatasaray'da bir şeyler kötü gidiyor. Puan farkı var. Ama şimdi bu seneye sallamaya başladılar. Ya Galatasaray son 10 yıldır 5 defa şampiyon olmuşsunuz. Fener hiç olmamış. Neden bahsediyorsunuz ya?